Hayatın erken dönemleri aslında iç dünyamızın temel yapı taşlarını oluşturduğumuz, bilinçaltımızın kapılarını araladığımız bir hazırlık sürecidir. Sigmund Freud'un öne sürdüğü kuramlar da bize çocukluk deneyimlerimizin ve bastırılmış duygularımızın yetişkinlikteki davranışlarımızı ve kararlarımızı nasıl şekillendirdiğini anlatır. Freud'un sözleriyle çocukluk anıları, büyüdüğümüzde bizi etkileyen görünmez güçlerdir. Freud'a göre ilk yıllarımızda edindiğimiz deneyimler, aile, arkadaş ve toplum etkileşimleriyle bir araya gelerek içsel bir denge kurmamıza yardımcı olurken, aynı zamanda farkında olmadan içimizde sakladığımız arzular, korkular ve istekler de birikir. Freud'un id, ego ve süper ego kavramları bu görünmez güçlerin nasıl mücadele ettiğini gözler önüne serer. İd, içgüdüsel arzularımızın kaynağıdır. Ego, bu arzuları kontrol eder ve süper ego toplumsal normları temsil eder. Toplumun beklentileri, başarı tanımları ve dışsal roller çoğu zaman gerçek benliğimizin sesini bastırarak içsel çatışmalarımızı daha karmaşık bir hale getirir. Zamanla hayatın ilerleyen dönemlerinde bu bastırılmış duygular ve içsel çatışmalar kendini farklı şekillerde göstermeye başlar. Dışarıdan elde ettiğimiz başarılar, toplumsal onay çabaları ve belirlenmiş roller artık içsel tatminimizi sağlayamaz. Freud'un belirttiği gibi bastırılmış duygular hayatımızı şekillendiren ve içsel çatışmalarımızı yaratan güçlerdir. Bu noktada kişinin kendi içsel dünyasıyla yüzleşmesi, duygularını, arzularını ve korkularını yeniden keşfetmesi kaçınılmaz hale gelir. Freud'un teorisine göre bastırılmış duygular ve içsel çatışmalar hayatın ilerleyen dönemlerinde farklı şekillerde kendini gösterir. Dışarıdan elde ettiğimiz başarılar, toplumsal onay çabaları ve belirlenmiş roller içsel tatminimizi sağlayamaz hale gelir. Bu noktada bireyin kendi içsel dünyasıyla yüzleşmesi, duygularını, arzularını ve korkularını yeniden keşfetmesi kaçınılmaz olur. Freud'un belirttiği gibi bastırılmış duygular hayatımızı şekillendiren ve içsel çatışmalarımızı yaratan güçlerdir. Bazen hayatın belirli anlarında yaşanan ani farkındalık patlamaları veya krizler içimizdeki eski kalıpların yıkılmasına ve gerçek benliğimizin ortaya çıkmasına vesile olur. Bu içsel uyanış bize dışsal başarıların ötesinde varoluşumuzun derinliklerine inmeyi, bastırdığımız duygularımızı kabul edip onlarla barışmayı öğretir. Freud, gerçek farkındalık bilinçaltımızdaki bastırılmış duyguları kabul etmekle başlar der.
Böylece kendi iç dünyamızı keşfetmek, sadece sosyal rolleri yeniden değerlendirmek değil, aynı zamanda yaşamın gerçek anlamını bulmak için atılmış önemli bir adımdır. Zamanla hayatın ilerleyen dönemlerinde bu bastırılmış duygular ve içsel çatışmalar kendini farklı şekillerde göstermeye başlar. Dışarıdan elde ettiğimiz başarılar, toplumsal onay çabaları ve belirlenmiş roller artık içsel tatminimizi sağlayamaz. Bu noktada kişinin kendi içsel dünyasıyla yüzleşmesi, duygularını, arzularını ve korkularını yeniden keşfetmesi kaçınılmaz hale gelir. Freud'un belirttiği gibi, bastırılmış duygular hayatımızı şekillendiren ve içsel çatışmalarımızı yaratan güçlerdir. Bazen hayatın belirli anlarında yaşanan ani farkındalık patlamaları veya krizler içimizdeki eski kalıpların yıkılmasına ve gerçek benliğimizin ortaya çıkmasına vesile olur. Bu içsel uyanış bize dışsal başarıların ötesinde varoluşumuzun derinliklerine inmeyi, bastırdığımız duygularımızı kabul edip onlarla barışmayı öğretir. Freud, gerçek farkındalık bilinçaltımızdaki bastırılmış duyguları kabul etmekle başlar der. Böylece kendi iç dünyamızı keşfetmek, sadece sosyal rolleri yeniden değerlendirmek değil, aynı zamanda yaşamın gerçek anlamını bulmak için atılmış önemli bir adımdır. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.